Ee, hocam ben e, bir buçuk ay önce bir rüya gördüm.
Rüyanızı. Hı.
Ee, evimin yanında hemen bir boş arsa var, tarla gibi. Orada tarlanın ucunda incir ağacı gördüm ben. İncir ağacının altında sararmış e, böyle 4-5 tane incir. Ben onları topladım, eve getirdim ama yalnız a, incir ağacını da kestim kökünden. Sonra eve geldikten sonra 5 dakika sonra tekrar döndüğümde e, incir ağacı kestiğim yerde böyle 3-4 tane gözleme, ekmek yapılan taşlar olur ya altında ateş.
Hı.
Üç tane saç gördüm ve sacın üstünde yufkalar yapılıyordu. Ama hiç kimse yoktu. O yufkaları ben pişirdim ve anneme yok bekarım.
Oğuzhan sen evli misin kardeş? Bak Allah nasip ederse şimdi incir olması bekar olanın evliliğine, evli olanın hayırlı evlada kavuşmasına, işsiz olana iş geleceğini gösterir.
İnşallah. Gerçekten.
Tabi. İş kapısı açılacak.
Oğuzhan Bey 2020 inşallah size iş getirsin.
Amin. Bir de hayırlı evlilik inşallah.
Bir de eş getirsin.
Evet eş.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Hocam çok tatlısınız ya.
Tandır olması ekmek nasıl?
Oğuzhan sen evli misin kardeş diyor. Bizden yani ya. Bizim bizim dilimizden.